Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve bihi nesta'in. Ve salisu el mübteda'u ve rabi'u el haberu Muhammedun hatemül enbiyai aleyhimussalatu vesselam. Avâmil-i Birgivî'den 17. dersimizi okuyoruz. Ma'mul kısmına gelmiştik. Amil kısmını bitirmiştik. Şu anda ma'mul kısmını okuyoruz. Ma'mul dedik, asil, asalet sahibi olan ma'mullar var. Bir de tabi olan ma'mullar var. Asalet sahibi ma'mullardan merfu'ları önce okuyoruz. Merfu' var, mansub var, mecrur var, meczum var. Şimdi biz merfu'ları okuyoruz. Merfu'lar demiştik 9 tanedir. 9 tanedir. Şimdi ilk iki tanesini okuduk, üçüncüye geldik. Ve salisu üçüncü merfu' ma'mul el mübteda'u mübtedadır. Ve rabi'u dördüncüsü el haberu haberdir. <clears throat> Daha önce de anlattım, şimdi de anlatayım. Tekrarda zarar yok, fayda var. Dedik ki cümle iki çeşit. İsim cümlesi, fiil cümlesi. Arapçada ne kadar cümle karşınıza çıkarsa çıksın ya isim cümlesidir ya fiil cümlesi. Tabi bunlar kendi aralarında kısımlara ayrılıyor, o ayrı ama cümle temelde iki kısma ayrılıyor. Ölçü şu, kaide, kural şu. Eğer cümlemiz isim ile başlıyorsa o cümle isim cümlesidir. Eğer fiil ile başlıyorsa o cümle fiil cümlesidir. Mesela Zeydün alimün. Zeyd alimdir. Bu bir cümle. Bu cümle neyle başlıyor? Zeyd. İsimle başlıyor. İsimle başlıyor. Demek ki Zeydün alimin cümlesi isim cümlesidir. Cümle-i ismiye deniliyor ona. <clears throat> Mesela darabe Zeydün emren. Zeyd amrı vurdu. Darabe. Cümle fiil ile başladı. O zaman darabe Zeydün amren cümlesi fiil cümlesidir. Cümle-i fiiliyedir. İsim cümlesi isimle başladığı zaman isim cümlesi o başlanan isim müptedadır. Müpteda diyoruz. Yani onunla başlanmış. İptida kelimesine gelir. Müpteda başlama, başlanılan, onunla başlanılan yani başta olan. İşte ona müpteda deniliyor. Mesela Zeydün cümleye başladık. Zeyd ile başladık. Zeyd müptedadır. Ha, müpteda her zaman kendisine ne ister? Haber ister. Yanlış hatırlamıyorsam Türkçe gramerinde özne yüklem diyorlar. Mesela Ali, Ali ne? Ali özne. Bir cevap gelmesi lazım. Ali geldi. İşte Arapçada da o başlanılan isim cümlesine kendisiyle başlanan o isim ona müpteda diyoruz. Ve müptedanın bir de haberi olması lazım. Haber yine isim de olabilir, fiil de olabilir. Mühim değil. Yani yeter ki isim ile başlayalım. O müpteda. Ondan sonra gelen haber artık ne olursa olsun. İster isim olsun. Mesela Zeydün alimün. Zeyd müpteda, alimun haber. Alimun nedir? O da ismi faildir. O da isimdir yani ismi fail.
Zeyd alimdir. Şimdi mübteda haber bunlar da ma'mul sayılıyorlar. Niye? Çünkü onların başında da amil var ama manevi amil. Hani okumuştuk ya. 60 tane amil okumuştuk. Onlardan 58 tanesi lafzı idi. 2 tanesi manevi idi. Manevi amillerden birincisi neydi? Mübteda ve habere ref veren amil. Ref' yapan. Ref'in alameti nedir? Otre. Şimdilik otreyi sadece biliyoruz. Damme yani otre. İşte mübteda o da ma'muldur. Merfu' olan ma'mullardandır. Bir de haber yani mübtedanın haberi. O da ma'muldur. O da merfu olan ma'mullardandır. Tabi bunların amili manevidir. Örnek ne veriyor? Muhammedun hatemül enbiyai. Örneğimize bakıyoruz. Muhammedun mübteda. İsim cümlesi ya, cümleye onunla başlanmış. Muhammedun mübteda. Onun için nasıl okuyoruz? Muhammedun okuyoruz. Muhammeden, Muhammedin okuyamıyoruz. Çünkü mübteda olduğu için merfu'tur. Merfu'un alameti de otredir. Muhammedun okuyacağız. Muhammed, evet haber bekliyoruz. Muhammed nedir? Hatemu. Nedir? Hatemdir. Mühürdür. Neyin mührüdür? Hatemül enbiyai. Enbiya yani nebilerin. Enbiya nebiler demektir. Nebiyyün tekil, enbiya nebiler. Yani peygamberlerin hatemidir. Hatemül enbiya yani sonuncusudur. Hatim, hatem iki şekilde de okunabilir. Hatem yüzük demek veya mühür demek. Yani o peygamberlik şeyini mühürlemiş. Peygamberlik müessesesini mühürlemiş, kapatmış artık. Hani diyorlar ya falan dükkan mühürlenmiş. Yani artık açılamaz, o kapanmış. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam hatemül enbiyadır. Yani peygamberlerin son mührüdür artık. Mühürlemiş bu peygamberlik şeyi kapanmış artık onunla. Son peygamberdir. Veya hatim sonuncu demek. Hatim. Yani bitirdi, hatmetti diyorlar ya, bitirdi yani. Kur'an'ı hatmetti. Peygamber Efendimiz de peygamberlik silsilesini hatmetti, bitirdi. Son verdi yani. Artık son peygamberdir. İşte Muhammedun mübteda merfu'tur. Neyle merfu'dur? Manevi bir amil ile merfu'dur ve ma'muldur. Muhammed kelimesi burada nahu açısından ma'muldur. Amel edilmiş onda, manevi bir amil onda amel etmiş ve onu merfu yapmış. Hatemu da haberdir. Haber de merfu'tur. Bakın hatemu okuyoruz. Hateme, hatemi okumuyoruz. Hatemu aynı zamanda amildir de. Bakın hem ma'muldur. Ne için ma'muldur? Çünkü haber olduğu için. Çünkü her haber manevi bir amil üzerinde var. Onu ref yapan gizli bir amil var. Ha, hem ma'muldur bir de aynı zamanda amildir de. Hani bir insan hem babadır hem oğuldur mesela. Eğer çocuğu varsa bir de babası varsa nedir? Hem o babanın oğludur, kendi çocuğunun da babasıdır. Bu da hatem kelimesi mesela burada nahu açısından hem ma'muldur, manevi amilin ma'muludur, hem de amildir çünkü mudaf olduğu için. Hani enbiyaların hatemi, enbiya kelimesine idafe edilmiş ya. Mesela kalemu Ali'yin gibi, Ali'nin kalemi. Burada hatemül enbiyai. Bakın enbiyainin sonunu da mecrur yapan nedir? Hatem kelimesi. Çünkü mudaf, mudaf ileyhin sonunu mecrur yapıyor, kesreli yapıyor. Evet. Aleyhimussalatu vesselam. Aleyhim onların üzerine olsun. Yani bütün o peygamberlerin üzerine olsun. Es-salatu vesselam. Salatu vesselam onların üzerine olsun.
Vel hamisu beşincisi, yani beşinci merfu olan ma'mul, beşinci merfu olan ma'mul, ismu kâne ve ehevatihi. Hatırlarsanız ne okumuştuk? Fiil, yani kıyasi amilleri okurken demiştik ki kıyasi amillerden biri nedir? Fiildir. Fiili okurken orada anlatmıştık. İmam Birgivî de örnekler vermişti. İki çeşit fiil var dedik. Tam fiil bir de nakıs fiil. Arapçada birkaç tane nakıs fiil var demiştik. Ef'al-i nakise deniliyor onlara. İşte o kâne ve kardeşleridir. Kâne, sâre, esbahe, emsa mesela buna benzer hani avamilde de birkaç örnek vermişti. Bazılarını vermiş, bazılarını vermemiş. Mesela sâre örneğini vermişti, mazale örneğini vermişti, madame örneğini vermişti, leyse'yi vermişti. Bunlar kânenin kardeşleridir. Kâne ve benzerleri. Kâne ve kardeşleri. Yani ef'al-i nakise, yani nakıs fiiller. Bu kâne ve kardeşleri mübteda ve haberin başına geliyor. Mesela Muhammedun hatemül enbiyai, mübteda haber. Kâne ve kardeşleri bunun başına geliyor. Artık manevi amilin hükmü ortadan kalkıyor. Lafzı amil geldi artık. Lafzı amil gelince manevi amil gitti. Kâne ne yapıyor? Mübteda ve haberin başına geliyor. Mübtedayı kendisine isim yapıyor. Artık o mübtedaya mübteda demiyoruz. Mübteda oluyor kânenin ismi. Haber de oluyor kânenin haberi. Kâne Muhammedun hatemel enbiyai şeklinde artık okuyacağız. Çünkü kânenin ismi merfu'tur. Haberi de mensuptur. Mesela Zeydün alimin. Mübteda haber. Zeydün alimin okuyoruz. Kâne geldiği zaman kâne Zeydün alimen. Kâne Zeydün alimen. Zeyd alimdir veya alim idi. Bu manalara geliyor kânenin manası. Kâne ef'al-i nakiseden, Zeydün kânenin ismi merfu'tur. Çünkü kânenin ismi merfu'tur her zaman. Alimen kânenin haberidir. Alimen oldu kânenin haberi ve mensup oluyor. Bakın burada ne diyor? Vel hamisu beşinci merfu' nedir? İsmu kâne. Kânenin ismi. Yani kâne bir mübteda ve haberin başına gelince mübtedayı kendisine isim yapıyor. İşte o isim merfu'tur. İsmu kâne ve ahevatihi ve kânenin kardeşleri de öyle. Yani kâne ve bütün kardeşleri işte kâne, sâre, mazale, madame, leyse bunların hepsi kâne gibi amel yapıyor. Mübteda ve haberin başına geliyor. İsmini merfu, haberini mansup yapıyor. İşte kâne ve benzerlerinin, kâne ve kardeşlerinin ismi de merfu'lardandır. İsmu kâne ve ahevatihi. Kardeşleri, kânenin kardeşleri. Nahvu örnek, Kâne Allahu Teala alimen hakima. Allah alimdir, hakimdir. Kânedir manasında, idi manasında. Kâne ef'ali nakise. Allahu kânenin ismi, Teala Allah'ın sıfatı. Alimen kânenin haberi, hakimen ikinci haberi. Allah alimdir, hakimdir. <clears throat> Ve sadisu altıncısı haberu babi inne. İnne babının haberi. İnne neydi? Hurufe müşebbehe bil fiil okuduk ya. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle. Hatırlarsanız.
Onların yani inne ve kardeşleri diyelim. Veya inne ve benzerleri. İnne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle. Yani huruf-i müşebbehe bil fiil. Fiile benzeyen harfler okuduk. İşte onların nesi? Haberi. Haberu babi inne. Bakın kanenin tam tersi amel yapıyor. İnne zeyden alimun. İnne geliyor mübteda ve haberin başına. Mübtedayı kendisine isim yapıyor ve sonunu nasb ediyor. Fethali yapıyor. Haberi de kendisine haber yapıyor ve sonunu ref' yapıyor. İnne zeyden alimun. İşte inne ve kardeşlerinin haberi de merfu'lardandır. Altıncısı haberu babi inne nahvu innel ba'se. Muhakkak ki ba's yani diriliş, yani ölümden sonra tekrar diriltilmek, tekrar haşredilmek nedir? Mahşere gönderilmek, mahşerde kaldırılmak nedir? İnnel ba'se hakkun, haktır. İşte inne harfin min hurufil müşebbeheti bil fiil. Fiile benzeyen harflerden inne. Ba's kelimesi innenin ismi. İnnel ba'se innenin ismi. Hakkun innenin haberi. Bakıyoruz inne kendi ismini mansup yapmış, haberini ne yapmış? Merfu' yapmış ve innenin haberi ve innenin benzerlerinin haberi de merfu'lardandır. Ve sabi'u yedincisi haberu la li nefyil cinsi. Hangi la? Nefye cins için olan la. Hani gördük ya, leyseye benzeyen la var, nehi için olan la var, nefye cins için olan la var. Bunlar tabi şu anda siz mübtedi olduğunuz için yeni okuyorsunuz ya, bunları birbirine sık sık karıştırabilirsiniz. Normaldir. Ama ilerledikçe, birkaç kitap daha okudukça, meleke oluştukça artık ayıracaksınız. Nerede okursanız hemen bir la geçti mi, Kur'an'da olsun, hadis-i şerifte olsun, kitaplarda olsun. Mesela la geldi hemen bu la la-i nafiye midir, la-i nahiye midir, nefye cins için olan la mıdır, leyseye benzeyen la mıdır, hangi la'dır? Öğrenirsiniz. Ma mesela çeşit çeşit ma var. Ma-i nafiye var, ma-i şartiye var. Yani çeşit çeşit. Bunları hepsini öğreneceksiniz. Hele hele Kavaid kitabını inşallah okuduğumuz zaman veya onun şerhi olan Hal veya Mughni Lebib oralara geldiğimiz zaman bunlar hep tek tek madde madde zikrediliyor. Ama burada da iyi çalışmak lazım. Temelde de iyi çalışmanız lazım ki ileride daha güzel öğrenesiniz. Demek ki nefye cins için, yani cinsi komple nefyeden, yani bu cinsten yoktur, bu cins yoktur diye o manaya gelen la. İşte nefye cins için olan la'nın haberi. O da nedir? Merfu'tur. Nahvu la amele mura'in. Bakın bu la-i nafiye lil cinstir. Nefye cins için olan la'dır. La amele mura'in. Mura'in riyakar demektir. Murai, riyakar, riya yapan. Mura'in, amele mura'in riyakarın ameli. Bu bir cinstir. Diyor ki la amele mura'in. Hiçbir riyakarın ameli değildir. Ne değildir? Yoktur. Makbulun. Makbul olarak yoktur. Yani hepsini nefi ediyor. Bu cinsten olan bütün amelleri, bakın bu cinsin tümünü, riyakarın ameli. Bu bir cins. Bu cinsin tümünü nefi ediyor. Diyor ki la amele mura'in makbulun. İşte la, la-i nafiye lil cins, nefiye cins için olan la. Amele onun ismi, makbulun da onun haberi. Mura'in de mudaf ileyhidir. Yani amele mura'in, riyakarın ameli. Amel mudaf, mura'in mudaf ileyhi. Burada amel hem ma'muldur, la'nın ma'muludur. Mura'in kelimesinin de amilidir, mudaf olduğu için.
Evet, la amele murain, hiç riyakarın hiçbir ameli, bütün bu cinsten olan hiçbir amel nedir? Makbulun, makbul değildir. Evet. İşte makbulun la-i nefyi cinsin haberi olduğu için merfu'tur. Ve saminu sekizincisi ismu ma ve la el müşebbeheteyni bi leyse. Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi. Leyse manasında olan ma ve la, o da isim ve haber kendisine alıyor. İşte isim orada nedir? Merfu'tur. Evet. Nahvu mettekebburu. Leyse hani değil manasında. Buradaki ma da değil manasında. Leyse manasında. Mettekebburu. Tekebbür, büyüklenmek, kibirlenmek değil. Ne değil? Layıkan lil alimi. Alime layık değil. Mettekebburu layıkan. Aslında tabii herkese layık değil ama özellikle alim, ilim ehli, ilim sahibinin tekebbür etmemesi lazım. Vakar ayrıdır elbette. Ciddiyet, vakar, vakur olmak ayrıdır. Tekebbür ayrıdır. Bunları tabii birbirine karıştırmamak lazım. Met tekebbürü. Tekebbür değil. Ne değil? Layıkan lil alimi. Alime layık değil. İşte ma leyseye benzeyen ma. Et tekebbürü onun ismi bakın merfu olmuş. Met tekebbürü. Merfu. Layıkan da onun haberi mensup olmuş. Lil alimi car mecrur zaten. Alim için. Ve la hasadun halalen. Bu da la. Leyseye benzeyen la. Ve la hasadun değildir ne? Hasad değildir. Halalen. Hasad etmek helal değildir. İşte burada hasadun la'nın ismi. Ama hangi la? Leyseye benzeyen la. Onun ismi merfu'tur. Halalen de onun haberi mensuptur. Dikkat ederseniz nefye cins için olan la ile leyseye benzeyen la'nın amelleri tam birbirine ters. Mesela nefye cins için olan ismini mensup ediyor. Bu leyseye benzeyen ismini merfu ediyor. Nefye cins için olan la haberini merfu ediyor. Bu leyseye benzeyen haberini mensup ediyor. Tam ters amel yapıyor. Onun için unutmayın, mesela bir Arapça bir konuşma dinlediğiniz zaman veya birisini dinlediğiniz zaman eğer la'nın ismini mensup yapıyorsa bilin ki o la'yı nefye cinstir. Ama ismini merfu ediyorsa o leyseye benzeyen la'dır. Ve tasi'u altıncısı el fi'lul mudari'u. Altıncı merfu nedir? Estağfurullah, dokuzuncu dil sürçmesi. Tasi' dokuzuncu demek. Altıncı demek o sadistir. Ve tasi'u dokuzuncu ve son merfu. Hani merfu'lar dokuz tanedir dedik ya. Dokuzuncu merfu el fi'lül mudari'u. Fi'li mudari'tir. Hatırlarsanız dedik merfu hem isim var hem fiil var. Mensup da öyle mesela. Mensup isimler de var, fiiller. Ama mecrur ile meczum, mecrur isme mahsus, meczum fiile mahsus. Ha, merfu'ların dokuzuncusu ve sonuncusu nedir? Fi'li mudari'tir. Hangi fi'li mudari? El fi'lül mudari'ul hali. Boş olan. Hali yani boş. Hali yani boş. Hali boş olan anin nevasibi nasb edicilerden. Len, en, len, key, izen nasb ediciler olmayacak başında. Anin nevasıb, nasıb. Nevasıb nasıbın çoğuludur. Mesela nasır, nevasır gibi. Anin nevasibi nasb edicilerden en, len, key, izenden boş olacak. Üzerinde en, len, key, izen olmayacak. Vel cevazimi bir de cezmedicilerden. Lem, lemma, la, ulam bir de mesela diğer o 11 kelime var ya men, ma, eyne, enna falan onlar.
Haysuma onlar. İşte onlar başında olmayacak. Yani nasb edici ve cezmedicilerden hali olan, boş olan, temiz olan fiil-i mudare başında nasb edici ve cezmediciler yoksa o fiil-i mudare nedir? Merfu'tur. O zaman başında manevi amil var. Onu ref eden manevi amil var. Zaten değil mi? Okumuştuk ya, manevi amil bir, mübteda ve haberi ref eden amildir. Bir de fiil-i mudari'i, yani üzerinde nasb ve cezm edatları olmayan fiil-i mudari'i ref eden amildir. İşte fiil-i mudari de merfu'lardandır. Nahvu örnek yuhibbullahu teala et-tevadu'a. Yuhibbu sever. İşte fiil-i mudari yuhibbu. Başında ne nasb ediciler var ne de cezmediciler var. O zaman ne oldu? Bu fiil-i mudari merfu oldu. Yuhibbu okuyoruz. Yuhibbe, yuhibbi okumuyoruz. Ve yuhib, yuhib mesela meczum okumuyoruz. Yuhibbullahu Teala, Allahu Teala sever. Neyi sever? Et-tevadu'a. Tevazuyu sever. Mütevazi olmayı, alçak gönüllü olmayı Allahu Teala sever. Bu İmam-ı Birgivi'nin bu avamili hem nahvi öğretiyor hem de hep nasihat kitabıdır. Yani hep örnekleriyle insana ayrıca nasihat ediyor. Evet, yuhibbullahu Teala et-tevadu'a. Dersimiz buraya kadar yeter olsun. İbaremizi okuyalım. وَالسَّالِسُ الْمُبْتَدَأُ وَالرَّابِعُ الْخَبَرُ مُحَمَّدٌ خَاتَمُ الْأَنْبِيَاءِ عَلَيْهِمُ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. وَالْخَامِسُ اسْمُ كَانَ وَأَخَوَاتِهِ نَحْوُ كَانَ اللّٰهُ تَعَالَى عَلِيمًا حَكِيمًا. وَالسَّادِسُ خَبَرُ بَابِ إِنَّ نَحْوُ إِنَّ الْبَعْسَ حَقٌّ. وَالسَّابِعُ خَبَرُ لَا لِنَفْيِ الْجِنسِ نَحْوُ لَا عَمَلَ مُرَاءٍ مَقْبُولٌ. وَالثَّامِنُ اسْمُ مَا وَلَا الْمُشَبَّهَتَيْنِ بِلَيْسَ نَحْوُ مَا التَّكَبُّرُ لَائِقًا لِلْعَالِمِ وَلَا حَسَدٌ حَلَالًا. وَالتَّاسِعُ الْفِعْلُ الْمُضَارِعُ الْخَالِي عَنِ النَّوَاصِبِ وَالْجَوَازِمِ نَحْوُ يُحِبُّ اللّٰهُ تَعَالَى التَّوَاضُعَ.